Sayın Bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız? Abi bizim yeteri kadar rasmimizi Türkiye'den de çektim. Tamam. Burada da çektim. Tamam. Kaçaklı başıyla yaptın. Size yakışıyor mu? Peki değilseniz söyleyin bize. Ne söyleyeyim? Aynen de? yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı? Evi evim boş ver. Siz benim bu Türkiye'den Türkiye'de ev, bu ev, kardeşim, hayır. Bunu bu bunu yapar utanmadınız. Sıkılmadınız bu Sıkılmadınız. Ev, mı? bu ev nasıl bu ev nasıl alındı? Bu benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum. Sizin adınıza gelmiyor muydu? Dur, Dur, bana bak. Parça, burada, parça burada. hadi parça yapar. parçala bakayım. Bu, hadi parça, bakayım hangimiz hangimizi parça olacak? Hadi bakayım. Başta sen yok. Bana bak. Vurma. Vurulur mu? Ananın. Ananın. Ananı, sen. Bırakıyorum. Ananı, sen. Bu sen, sen, senin. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Ne? bu çocuğu. Hadi yürü. Siktir git orospu.